Hepinize merhaba, ben Siraç. Bugün Minecraft'ta kurban keseceğiz. Bu arada herkesin kurban bayramı mübarek olsun. Ve kurban kesme işlemimize başlayalım. Kurbanımız şöyle, adı kurban. Başlayalım kesmeye. Etimiz geldi. Şimdi etimizi pişirelim. İki tane çıktı, çok iyi. Aa, yanlış yere koydum. Şimdi etimiz pişsin. Evet, etimiz pişiyor. Birinci et. Hatta şunu şöyle koyalım. Şöyle. Aa, benim kolda sıkıntı var, o yüzden böyle. Bu iki etimize geldi. Bu arada herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. İyi günler, görüşürüz.